Özal, rekabeti ve dünya koşullarıyla çalışmayı seven bir kişiydi. 1979 seçimleri sonrası Süleyman Demirel azınlık hükümetini kurarken Özal'ı hem Başbakanlık Müsteşarlığına hem de Devlet Planlama Teşkilatı Müsteşar Vekilliğine getirdi. 70'li yılların ortasından itibaren Türkiye, Cumhuriyet tarihinin en ciddi ekonomik bunalımına girdi. 1977 yılının Şubat ayında Merkez Bankası özel döviz sektör transferini durdurdu. Dövizi nereden bulursan bul formülü geldi. Böylelikle döviz darboğazı oluştu. Bunun sonunda ihracat ve yatırımlar durdu. 1979 yılında ihracatımızın toplamı 2 milyar 260 milyon dolardı. Bu ihracatın %65'i tarımdan yapılmış, 1978-79 fiyat artışları %180 olmuştu. Dünya tarihinde bu durum sadece Latin Amerika ülkelerinde vardı. Türkiye gibi dünyada yetişen bütün sebze ve meyvelerin bulunduğu bir ülkede yiyecek ve içecek kuyrukları oluşmaktaydı. Motorlu taşıtları olanlar için bu sıkıntı daha da çoğalmakta, uzun benzin kuyrukları saatlerce sürmekteydi. Hükümet 24 Ocak tarihinde bir takım ekonomik tedbirler aldı. İhracatı arttırıcı teşvikler, döviz gelirlerini arttırma gibi önlemlere gidildi. Ülkede ekonomik tedbirlerle ilgili kararlar alınmış, ancak bu kez de siyasi bunalım ortaya çıkmıştı. Milli birliğin korunması tehlikeye girmiş, terör halkı canından bezdirmiş, insanlar dışarı çıkamaz olmuştu. Ankara'da bir harekatın olacağı söylentileri vardı. Politikacısı, gazetecisi, işçisi, memuru birkaç haftadır söylenenlerin bir gerçek olduğunu o gün gece yarısı öğreniyorlardı. Parlamento ve hükümet feshedilmiş, siyasi faaliyetler durdurulmuştu. 11 Eylül'ün karışık ve kanlı çatışmaları 12 Eylül sabahı adeta bıçak gibi kesilivermişti. 12 Eylül ihtilaliyle birlikte artık siyasiler bir müddet köşelerine çekilecekti. Askerlerin yapacağı iş bundan sonra geçici bir hükümet kurmaktı. Bu konuda da görüş ayrılıkları çıkmıştı. Bazı komutanlar hiçbir siyasi liderle bağlantısı olmayan bir sivilin başbakan olmasını isterken, Kenan Evren'in de dahil olduğu bazı komutanlar asker kökenli birisinin başbakan olmasını istiyorlardı. Birkaç gün süren tartışmalardan sonra daha 2 hafta önce emekli olmuş olan Oramiral Bülent Ulusu başbakanlığa getiriliyordu. 11 Eylül günü Başbakanlık Müsteşarı olan Özal'a 14 Eylül sabahı ekonomiden sorumlu başbakan yardımcılığı teklif ediliyordu.
Uzun senelerdir devletin ekonomik kesiminde etkin durumda olan Özal, ihtilal sonrası oluşan hükümette ekonomiden sorumlu başbakan yardımcısı oldu. 22 ay bu görevde kaldı. Görevde kaldığı süre içinde enflasyon ve pahalılıkla yaptığı mücadelede başarılı olan Özal, yurt dışına giderek de Türkiye'nin döviz sıkıntılarını gidermeye çalıştı. Türkiye'nin ekonomik açıdan hamleler yapması gerektiğini savunuyordu.
Ana amacı olarak dedi ki ben de.